Ellerinizi açın. Ben bir iki şey diyeyim. Ben utanırım Mevla'ya karşı dua etmeye. Benim çatlak sesim sizin aminleriniz arasında kaybolursa saklamış olacağım onu. Onu melekler duymasınlar, sizin aminleriniz duyulsun. Rahmeti ilahiden ümit ederim ki Cenab-ı Hak mağfiret buyursun, bizlere merhamet eylesin inşallah. Teala. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel ard ve ce'alez zulumâti ven nur. ثُمَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu iveca qayyimen liyunzire ba'sen şedîdâ. Elhamdülillahi fâtiris semâvâti vel ard. Câilil melâiketi rusula uli ecnihatin mesnâ ve sülâse ve rubâ. Yezidu fil halqi mâ yeşâ. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadîr. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. Bi'affi isyanina kadir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi inni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Rabbi inna messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Rabbi inna messened durru ve ente erhamur rahimin. Ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram. Ya zel fadli vel imtinan. Ya ilahi, bütün harekat-ı sekenat ve davranışlarımızda tevfikini bizlere yar eyle. Ümmeti Muhammed'i bahtiyar eyle. İbadet-i taatını makbul eyle. Kalplerini kendine müteveccih eyle. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a hadim eyle. Tarik-i müstakimde sabit, daim ve kaim eyle. Yolundan ve rızandan ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin ve ya Rabbel Alemin. Esma-i Hüsna'nı şefaatçi yaparak, İsmi Azam'ını şefaatçi yaparak, onları Arapça olarak söyleyip, affımızı senden dileyeceğiz. Sen makbul eyle ya Rabbi. Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inna nes'elukel cenne ve na'udhu bike minen nar. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Es'eluke ya Allah, ya Huve ya Rahman, ya Rahim ya Hayyu ya Kayyum, ya Zel Celali vel İkram. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddus.
Allahu la ilahe illa huvel ahadus samed. Ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ve ilahukum ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Kul innema yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Fehel entum muslimun. Kul illahumma malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan, Ya Gufran, Ya Subhan, Ya Eman, Ya İlahel Alemin. Habibi Edib'in ihbarıyla bunlar senin ismi azamındır. Bunlarla dua edildiği zaman kabul olunacağı vaadi vardır. Biz bunları şefaatçi yaparak dualarımızın kabulünü senden diliyoruz. Sen makbul eyle ya Rabbi. Huzuruna gelme liyakatini biz çoktan kaybettik. Başka huzur bilmediğimiz için yine senin huzuruna geldik. Dergâh-ı nezd-i uluhiyetinde makbul ve mağfur eyle bizleri. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, sana senin halis kulların gibi bütün kalp ve hissiyatıyla tabi dönemeyiz. Asırlar var ki İslam'ın beyni ve pazusu batılın altında ezile ezile perişan olmuştur. Senin adın gönüllerden sökülüp atılmıştır. Mescitlerden mübarek adın çıkarılmıştır. Orada aşksızlar, şevksizler yeri olmuştur. Böylesine bataklık üzerine gelen bir cemaatin hali bundan başka olamaz. Bataklıkta öten, bülbüllerin yerinde öten bu saksağanların sesini, bülbüllerin sesleri arasında sen kabul eyle ya Rabbi. Bu perişan halimize bak, bize merhamet eyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Yolların tıkandığı, bütün kapıların kapandığı, sana gelecek bütün imkanların yok olduğu noktada İmam-ı Şafii Hazretleri gibi senin affını, senin keremini, senin rahmetini süllem olarak kabul ediyoruz. Sen onu bize ulat. Hablullahil metin olan ona sarılalım. Senin arş-ı rahmetine, mağfiretine yükselelim. Orada kerem-i lütfuna mazhar olalım. Makbulin olalım, muvaffakin olalım, mağfurin olalım ve burada bu camide senin huzurundan böyle ayrılalım. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, İslam'ın bir tarafta kafirler musallat olmuş, onlar tamamen mukavemetsiz, hatalarından, isyanlarından, tuğyanlarından ötürü, sana sadakatsizliklerinden ötürü bir taraftan onların perişaniyeti, bir taraftan burada bizim başka şekilde perişaniyetimiz, Başka İslam memalikinde başka türlü perişaniyetler, bütün bunlar hepsi senin huzurundan uzaklaşmanın cezasıdır. Seni terk etmenin cezası, senin isyanın cezası, sana karşı tuğyanın cezasıdır. İsyan ettik, tuğyan ettik, bütün hatalarımızla ama yine senin huzuruna geldik. Hazreti İkrime'nin affolduğu kapıdan, Vahşi'nin affolduğu kapıdan, baş düşmanı Habib'in, Ebu Süfyan'ın affolduğu kapıdan, kanı heder kılınmışların affolduğu kapıdan bizleri de buyurun diye içeriye al. Bu sesimize lebbeyk de, bizleri de mağfiret eyle ya Rabbi. Senin engin rahmetinden şeytan dahi başını kaldırıp bir şeyler ümit ettiği eyyamda, ümit ettiği zamanda şeytanın derekesine düşmemiş insanlar olarak, sana secde eden başlar olarak, sana müteveccih gönüller olarak, sana teveccüh ediyor diyoruz ki, bizi bir daha kapından başka tarafa ayırma ya Rabbi. Kalbimiz kırıktır ya Rabbi, efkarımız dağınıktır ya Rabbi. Bu yaramıza sargıyı sen sar ya Rabbi. Nefisle bir muharebe yaptık, bu muharebede biz mağlup düştük. Şeytanla bir mücadele yaptık, onda da mağlup düştük. Dünyada da bizleri mağlup ettin ya Rabbi. Mağlubiyeti yaratan sensin, zaferi yaratan da sensin. Mülk senindir ya Rabbi. Gedaya sultanlık mülkünü ihsan eyle ya Rabbi. Bizim liyakatımıza değil, Rabia Adviye'nin dediği gibi senin bize olan merhametine, senin bize olan muhabbetine, senin kullarına olan re'fet ve şefkatine güvenerek diyoruz ki, bize merhamet ettiğin için mağfiret eyle, bizi sevdiğin için merhamet eyle, bizi kapında istediğin için kapına çevir ya Rabbi. Bizi arzularımızla göz açıp kapayıncaya kadar baş başa bırakma ya Rabbi. Canlarımız dudaklarımıza geldi ya Rabbi. Kur'an'ı anlamamadan dilgir olduk ya Rabbi. Bu dersleri çoğumuz çok defa idrak edemiyoruz. Bu söylenen sözleri çoğumuz çok defa anlamıyoruz. Birbirimizin başını gözünü yarıyoruz hakkı anlatma hesabına. Başı gözü yarılmış Müslümanlar olarak senin huzuruna geldik. Sen merhamet ve mağfiret eyle ya Rabbi. Bayramı bize hakiki bayram eyle ya Rabbi. Affolduğumuz bayram olsun ya Rabbi. Muvaffak olduğumuz bayram olsun ya Rabbi. Şeytana karşı bizleri muzaffer eyle ya Rabbi. Nefsimize karşı muzaffer eyle ya Rabbi. Nefsimize karşı muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi amelimiz nasıl perişansa sözlerimiz de öyle perişandır. Anlayışımız da ona göre perişandır. Sana yanlış anlayışımızı, seni yanlış idrakimizi, yanlış sözlerle sana karşı dile getirir söylersek muhafaza etme ya Rabbi. Muhafaza etme ya Rabbi. Biz çocukların bir kısım kusurlarına bakmayız. Onların yanlış anlayış ve yanlış anlatışlarına nazar müsamahayla bakarız. Sen bizim o çocuklar olan merhametimizden bize daha fazla merhametlisin. Onu bekliyoruz. Sen de ihsan eyle ya Rabbi. Merhamet eyle ya Rabbi.
Dua edildiği zaman kabul ederim diyorsun. Bu vaadine inanıyoruz ya Rabbi. Eğer eksik inanıyorsak tamam inandır ve sonra da vaadini yerine getir, duamızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi belki çok şey senden istemek gerekir. Sana çok derdi dökmek, şer etmek gerekir. Habibi Edib'in senden istediği şeyleri istiyor. Çoğunun istiaze ettiği şeylerden de istiaze ediyoruz. Ona verdiğin şeyleri sen ihsan eyle ya Rabbi. Ona bahşettiğin şeyleri bizlere de bahşeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, ümmeti Muhammed tevhid nurundan, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın füyüzatından, sana irfandan on dört asır uzaklaştıkları için tıpkı devri saadetten önceki devir gibi, cahiliye devri gibi bir anlayış bizim kalbimizi, ruhumuzu ve hissiyatımızı işgal etti ya Rabbi. Gönlümüzden sana olan saygıyı çıkardı ya Rabbi. Neslimizi sokaklara döktü ya Rabbi. Milleti birbirine düşman etti ya Rabbi. Şeytan müminler üzerinde hakimiyet kurdu ya Rabbi. Nefis kalplerimizde hakimiyet kurdu ya Rabbi. Kafirlere öncülük yaptı ya Rabbi. Sen bu aduvu ekberi kahreyle ya Rabbi. Bizleri muzaffer eyle ya Rabbi. Dileklerimizi dergâh-ı nezdü-uluhiyetinde sana el açan yalvaran Habibi Edib'in duaları arasında makbul eyle ya Rabbi. Çünkü bu senin isteğindir. Sen hayırlı şeyleri istersin, şer şeyler istemezsin. Hayırlı şeyler bizim hakkımızda da hayırdır. Halk eyle ya Rabbi. Ve çünkü bu Habibi Edib'in isteğidir. Onun şu anda beklediği şeydir. Asırlar var ki Habibi Edib'ini güldürecek, onu sevindirecek. Hiçbir şey bu cemaat ona takdim edememiştir. Hasretten dudağı çatlak çatlak, mübarek merkadinde ümmetinden bir şeyler bekleyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a takdim edeceğimiz hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur ya Rabbi. Şu iki damlacık gözyaşı samimi ise bunları ona ulaştır. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Belki o mübarek kubbenin altında dahi şu anda eller kalkmış dua ediliyor. Belki senin Kabe'nin etrafında dua ediliyor. Belki meleği alada dua ediliyor. Melekler ta Sidre'ye kadar Beytullah'ın etrafında pervane gibi pervaz ediyor. Onlar arasında bu mücrimlerin sana doğru kalkan ellerini de boş çevirme ya Rabbi. Merhamet eyle bize ya Rabbi. Ya Rabbi liyakatlılar kazandıkları şeylerle cennete girecekler. Liyakatsız kafirler cehenneme girecekler. Mücrimler senin merhametini bekliyor. Mücrimleri de merhametinle cennete koy ya Rabbi. Merhametinle huzurunda sabit ve daim eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, atalarımız senin rızanı tahsil hususunda pek çok şey yaptılar, sana yaklaştılar, bu mescitleri, bu mabetleri yaptılar ve bize çok yüksek, büyük bir miras bıraktılar. Biz miras yediler, o mirası alt üst ettik, israf ettik, onlara liyakattan çok uzaklara gittik. O kök çok çok sağlamdır ya Rabbi. Balta vurulmuş o kökten sen yeni filizler ihsan eyle ya Rabbi. Yanlış görmüyorsak ya Rabbi, yanlış anlamıyorsak ya Rabbi, rahmetin yukarıdan geldiğini müşahede ediyoruz. Yerden bir kısım filizlerin bittiğini müşahede ediyoruz ve bunları senin korumanı yine senden istiyoruz. Bizim ne haddimiz var ki senin davanda bir şey isteyelim ama bizler de birer kaşık suyla okyanusa kaşığımızı atıyor, diyoruz ki bu okyanusta hissemiz vardır. Bu filizler senindir ama bizim de hoşumuza gidiyor. Onları yaşatmanı, onları çoğaltmanı, şerirlerin şerrinden korumanı senden diliyor ve istiyoruz. Sen merhamet et, koru ya Rabbi. Kur'an'a hizmet edenleri koru ya Rabbi. Kalplerine Kur'an'ı sindir ya Rabbi. Azmına muvaffak eyle ya Rabbi. Kur'an'a cemaat olma çok yüksek bir payedir. Ve bu ben dahil pek çoğumuzun fevkindedir. Ona liyakatımız yoktur ya Rabbi. Sen bizim liyakatımıza bakma. Tenezzülat-ı ilahiyede bulunmuş, bizim dilimizle bize konuşmuşsun. Yine bizim halimize göre bize merhamet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ben nasıl perişanım, nasıl söz söylemesini bilmiyorum, nasıl hissiyatımı sana karşı dile getirmesini bilmiyorum, nasıl ellerimi kaldırırken utanıyorum. Aynen bütün İslam alemi de öyledir ya Rabbi. Hepimiz perişanız, hepimiz münkesiriz, hepimizin kalbi kırıktır. Sen bu kalplerimizin kırıklığına merhamet eyle ya Rabbi. Sargıyı sar ya Rabbi. Bizi ayağı kaldır ya Rabbi. Bu araziyi ihya et ya Rabbi. Mülk senindir Allah'ım. Malikül mülk sensin Allah'ım. Mülkünde yeniden hakimiyetini kur. Sen hakimiyetini bizlere de göster ya Rabbi. Göster ya Rabbi, gedalarız. Sultanlara liyakatımız, sultanlara ihsan edeceğin şeye liyakatımız yok fakat senin kerem lütfuna itimadımız var. Güvenimiz var. Bize merhamet eyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. İrham men azume meradu ve azze şifâ'u ve kaviye belâ'u ve kallet hiletu ve kefredâ'u ve kallet cevâ'u ama ve ente melce'u ve recâ'u ve ente melce'u ve recâ'u ve ente melce'u ve recâ'u. İrham, irham ya Rabbi men dâkat aleyhil esbâb ve gullikat dûnehu'l ebvâb ve teassere aleyhi sülûkü tarîkâ sevâb ve enseremet eyyâmu ve nefsû râyatun Fi meyadinil gafle ve deniyil iktisab. İrham men dâkat aleyhil ekvân. İrham men dâkat aleyhid dünya. İrham ya Rabbi. Veftah lenel bâbe ya müfettahal ebvâb. Veftah lenel bâbe ya müfettahal ebvâb. Göster cemalini ya Rabbi, görelim ya Rabbi. Müşahedesine muvaffak kıl, görelim ya Rabbi. Göster şu Kur'an'ın tecelli ve zuhur edeceğini görelim ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senden mütehakkimane şeyler istenmez ama yine biz mürşidimizden, senin mübelliğinden öğrendik. Senden isterken ilhah etmemizi istiyor. İlhah ediyoruz, yalvarıyoruz, ısrar ediyoruz. Bütün kusurlarımıza rağmen sen azametine uygun şekilde bizlere lütfeyle ya Rabbi. Bu bayramda bize kapılar aç ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, rızanı tahsile muvaffak eyle ya Rabbi. Rızandan başka şey bizlere düşündürme ya Rabbi. Kur'an'a hizmetten başka şey düşündürme bizlere ya Rabbi. Biz bilemeyiz, nefsin sevkiyle başka şeyler isteriz. Şeytanın itmesiyle başka şeyler isteriz. Nefsimizin ramına, şeytanımızın ramına, sen seni memnun edecek şeyleri yapmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, amellerimiz hep riya oldu, gösteriş oldu. Yapmayanların vaziyeti de pek perişan oldu. Bize ihlas, onlara da amel ihsan eyle ya Rabbi. Hidayet eyle ya Rabbi. Biz kimseyi hidayet edemeyiz. Biz kimseyi doğru yola getiremeyiz. Hadi sensin, bu dil sensin. İstediğini hidayet eder, istediğini de idlal edersin. Sen bizim neslimizi hidayet eyle ya Rabbi. Çok söz sana karşı suyu edeptir. Azını doğru söyleyemediğimiz için çok söyledik. Bundan dolayı da muhafaza etme ya Rabbi. Yine senin öğrettiğin şeylerle halimizi sana arz edeceğiz. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isren kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Va'fu anna vaghfir lena varhamna ente mevlana ve la mevla lil kafirin. Ente mevlana ve la mevla lil münafikin. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Fansurna alel kavmil münafikin. Fansurna ala a'daina. Fansurna ala enfusina. Fansurna ala şeyatinina ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basıtel yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Ya gafirel zunubi vel hatiyye. Ya gafirel zunubi vel hatiyye. Ya gafirel zunubi vel hatiyye. Salli ala Muhammedin hayril vera sebiyye. Vağfir lena zunubena fi hâzihil vaktiyye. Vağfir lena zunubena fi hâzihil udhiyye. Vağfir lena zunubena fi hâzihis sa'a.
Sen dua istediğin için dua ettik. Teveccüh istediğin için yarım yamalak teveccüh ettik. Sen hakikisine erdir. Sen hakikati göster. Sen dualarımızı da kabul buyur ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena iğfir lena ve livalidina ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Vağfir zunubena ve edkhilna fi zümretis salihin. Ya Rabbel alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin fi evveli duaina. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin fi evsadi duaina. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ihvanihin nebiyyin vel mürselin adede halkik ve rıza nefsik ve zinet arşik ve midade kelimatik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve takdi lena biha cemi'el hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'led derecat ve tubelliğuna biha ahsenel gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. آمين ألف ألف آمين بحرمة سيد المرسلين بحرمة قرآن الكريم بحرمة كعبة المكرمة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام وبحرمة سر الفاتحة.